Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Emaze uygulamasının tanıtımını yapacağım. Emaze bir sunum, PDF oluşturma uygulamasıdır. Öğretmenlik hayatımızda öğrencilerimize bir konu anlatımını yaparken daha detaylı, görsel açıdan daha zengin bir şekilde anlatım yapmamızı kolaylaştıran bir uygulama. Uygulamaya giriş yapmak için tarayıcıları kullanabiliriz. Diğer yandan indirebileceğimiz bir store'da bulabileceğimiz bir uygulaması mevcut değildir. İndirmeden ziyade tarayıcıdan giriş yapabiliyoruz bu uygulamaya. Uygulama ilk giriş yaptığımızda gözümüze çarpan dil seçeneklerinde Türkçenin olmaması. Onun yanında giriş yaptıktan sonra Google Translate sayesinde İngilizceyi Türkçe'ye bize çevirmekte. Üst panelde bize bazı seçenekler sunmakta. Bunun içerisinde sunum, uzaktan eğitim, web site, e-kart, blog ve fotoğraf albümleri halinde seçenekler sunmakta. Bunları daha detaylı bir şekilde birazdan anlatacağım. Diğer yandan karşımıza çıkan girişim, işletme, eğitim özellikler biraz daha iş hayatında mesleki şirkette çalışan bir insan için biraz daha kullanılacak seçenekler. Diğer yandan fiyatlandırma seçeneğini bize sunmakta. Burada iş planı, yönetici planı, pro planı halinde bize seçenekler sunmakta. Diğer yandan ücretsiz hali bizim öğretim hayatımızda öğrencilerimize sunacağımız PDF'lerde bize yeterli olmaktadır. Giriş yapalım. Giriş seçeneğinde Facebook'tan giriş yapabiliriz. Google'dan giriş yapabiliriz. Diğer yandan bir e-posta yazıp sonrasında kendimiz kayıt olabiliriz. Ben Google'dan daha öncesinde giriş yapmıştım. Evet, uygulama öncelikle bizlere ne yapmamızı soruyor. Yapmak istediklerimiz arasında bir sunum, bir web site, bir sınav, fotoğraf albümü, bir blog sitesi ya da bir e-kart seçeneklerini bize sunmakta. Diğer yandan aşağısında biraz daha gündeme dayanıklı bizlere 3 boyutlu sunum seçenekleri de sunmakta. Gösterge panelinde diğer yandan oluşturmak istediğin seçenekler var. Sonrasında benim yazan profilime giriyorum. Profilimde öncesinde oluşturduğum sunum dosyalarım var. Diğer yandan oluşturduğum burada sunum, internet, blog, e-kart, fotoğraf albümü, sınav. Daha öncesinde bunları oluşturmadığım için burada boş gözüküyor ama eğer yaparsanız burada o seçenekleri de ayrı ayrı sunuyor. Bir karışıklık yaratmamaya çalışıyor. Aşırı detaylı, aşırı bol seçenekli bir uygulama.
Analitik'te yaptığın sunumu kendi Emaze uygulamasının diğer kullanıcıların açık olan sitesinde paylaştığında burada istatistiklerini göstermekte. Sonrasında keşfete giriyoruz. Keşfette sizlere 1000'den fazla PDF sunumlarını gösteriyor. 1000'den fazla örnek gösteriyor bizlere. Ve hani bu örnekleri gösterirken de hangi temada, hangi öğretim biçiminde yapmak istediğini bizlere seçeneklerle soruyor bir çeşit. Moda hayatında yapacaksan, şu an yüklenmedi ama. Moda alanında yapacaksan burada seçenekler bizlere sunmakta. Siyaset, teknoloji. Bizim asıl konumuz olan eğitime gelirsek de eğitimde bizlere teknisyen, diğer yandan çevrim içi reklam, kültür testi seçenekleri bizlere sunuyor. Kullanıcıların da yaptığı PDF'leri gösteriyor. Diğer yandan Emaze uygulamasının kendisini yaptığı PDF sunu dosyalarını gösteriyor. Bundan birini seçtikten sonra giriş yapıyorsun. Ben coğrafya konusunu seçmiştim anlatım için. Coğrafya teması alanında kullanılan PDF seçtim o yüzden. Oluşturduğum PDF'de coğrafyanın kuralları PDF'i. Sonrasında coğrafyanın ilkeleri açısından bir konu seçtim. Burada seçenekten boş bir PDF seçtim. İlk sunum sayfamı böyle yaptım. Google görsellerden yüklediğim bir fotoğraf sayesinde boş sunuya kopyala yapıştır yaptım. Sonrasında sunumun bana sağladığı PDF sayfalarından birini seçerek şu kısımdan tıklayarak bir PDF sayfası seçtim. Sonrasında yine kendi istediğim görseli buraya ekledim. Sonrasında kendi konu anlatımı içerisinde bulunan kelimeleri buraya yazdım. Diğer sayfalarda da bunları uyguladım. Diğer sunduğu seçeneklerde ise ayarlar butonu var. Artık diğer yapacağın uygulamalardan Ya öncesinde yaptığım bir PDF uygulamaları varsa buna da aktarma seçeneğini bizlere sunuyor. Burada metin seçeneği var, yazı biçimi. Burada fotoğraf, video, videoyu istersen YouTube veyahut başka bir tarayıcı uygulamasından da yükleyebilirsin. Burada şablon şekillerle birlikte PDF'i daha zenginleştirebiliriz. Burada daha görsel açıdan doldurabiliriz. Yazdığın şeyin gerisi tıkladığın ya da bir sayfanın gerisine ya da ilerisine gidebiliyoruz. Kopyala yapıştır, delete ile beğenmediyseniz onu direkt silebilirsiniz. Kaydederek kendi profilinde kaydedebiliyorsun. Yükleme seçeneğiyle bilgisayara yükleyebiliriz. Paylaşma seçeneğiyle ise burada birden çok sosyal medya uygulamaları ya da kopyalama seçeneği mail adresiyle bunları her türlü öğrencinize, öğretmeninize bunu ulaştırabiliyorsunuz. Diğer yandan hani şu anda görebildiğim kadarıyla geliştirme açısından gösteriyor. Böyle siteden çıktıktan sonra ise öncesinde kaydetmiştik, o yüzden kaybolma olmayacak. Gözümden atladığım pek bir şey yok galiba. Sürekli güncelleme gelen, bize 1000'den fazla PDF sunu dosyası sunan, bol çeşitli ama biraz da doğruyu söylemek gerekirse karışık bir web sitesi. Zararından çok faydası olan, herkese tavsiye edebileceğim uygulama. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.